Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan Kavruk. Şu an Assassin's Creed Syndicate'in hızlı bakışını çekiyoruz.
The iron ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one.
PS4'teyiz. Bu arada yanımda Skype'ta kardeşim Barkın da var.
Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched
Dedi sen dedi video çekerken ben de dedi yanında olacağım dedi.
war.
Ben de dedi arada bir şey söylesene lan.
<laughs>
Güldü şu an aslında, oradan bir bu kulaklıklar durmuyor.
Think you both can handle it? What a question.
Evet, şu an Assassin's Creed.
Evet.
All right.
Evet.
My mistake.
Evet. Batuhan kardeşime yardımcı olmak için buradayım.
Ladies and gentlemen, the unstoppable
Evet, bana çok
İzmir'den katılıyorum.
Frye twins.
yardımcı olacağını iddia ediyor bana Skype'dan, ne yapacaksa artık.
See them nightly at Covent Garden.
Balık yemeyi seviyorum.
Balık yemeyi seviyor. Ne alaka lan, sen balık sevmiyorsun ki.
Teşekkür ederim. Her pazar yiyorum oğlum, olur mu öyle şey?
George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered.
Oğlum dün hamsi köftesi vardı, yemedin.
Hamsi köftesi ayrı bir durum.
And I've got all I need.
Balığı neden köfteleştirmeye
Right here.
Balığı bilmiyorum kardeşim.
çalışırsın? Bana bunu açıklar mısın?
Send your regards to Ferris.
Şu an Jacob'ı görüyoruz arkadaşlar.
Chat later, George.
Assassin's Creed Syndicate PS4 ve Xbox One için çıktı.
We've a train to catch.
Jacob!
PC için henüz çıkmadı.
Bir de yapmaya çalışıyorum.
PC oyuncuları birazcık bekleyecek.
May the Creed guide you, ye vagrants!
Bu Jacob değil şu an. Ben de biliyorsunuz hard bir Assassin's Creed fanı olduğum için şöyle yapayım.
Poor man, more afraid than ever. The years have not been kind.
Evie Frye, where do you get it from?
Bu kulaklıkta kulak içi kulaklıkları kullanamıyorum abi ya.
The same place as you, Jacob.
Evet, şu an Evie Frye ve Jacob Frye, bunlar asıl oyunumuzun ana iki karakteri durumunda, kardeşler, ikizler.
Don't die.
Bu Jacob birazcık yırtık bir tip. Salak salak hareketler yapıyor sürekli. Diğer kız biraz daha ağır. Şu an Londra'dayız arkadaşlar. Syndicate'in asıl şeyi Londra'da geçiyor direkt. Ve şu an tabi görüntü inanılmaz değil PS4'te. Hatta downgrade edilmiş durumda ama benim için fark etmiyor pek. Çok önemli değil yani.
How long does he intend to go on like this?
Burada bir dayı geldi. Şimdi sanırım bunu assassinate edeceğiz.
He's disrupting the other workers. Shut his and get the machine fixed.
Sen oynadın mı lan Syndicate'ı?
Evet oynadım.
Send me some laudanum for my head.
Beğendin mi?
Başroldeki abla çok güzel cidden. Yani o çok güzel olmuş.
Evet. Barkın'ın bakış açısı başka tarz şeyden. Baktı konuya. Biz böyle Assassin Hidden Blade falan.
Ya Eden Blade dediğin nedir ki abi?
Ya bu kulaklığı atacağım şimdi. Evet, başladık şu an. Oh yeah. Aa, bir dakika dur. Ben ters oynuyorum. Game Options değil, Controls. Aynen. Ben ters oynuyorum. Yani yukarı gidince aşağı bakması lazım bende. Hopa. Hop. Evet, senin o zincir olayını gördüm. Zincir harbiden sallanmıyor abi.
Aynen oğlum yani.
Bayağı zincir.
Grafikler o kadar güzel ki.
Ubisoft bayağı üşenmiş o konuda.
Oyunun konsol grafikleri çok müthiş.
Yok lan, çok kötü değil gene.
Locked.
PlayStation 4 oyununa göre baya kötü.
Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Bir şey demiyorum.
No one goes in or out.
No one goes in or out. This is a problem.
I halt the machines.
Evet, bu inanılmaz İngiliz aksanıyla Jacob Frye'ı görüyoruz şu an.
That door opens, and I have my route to Ferris.
Şu an sanayi bölgesindeyiz. Zincir yine sallanmadı. Burada sabotaj ediyoruz şu an. Edersek. Adam karizma ama ya, ben bu adamı çok beğendim.
Always work on the
Bayağı espriler, şakalar falan yapıyor. Güzel şeyler yapıyor yani. Oba. Açarsak sabotajı. Dayılar sürekli kömür dağıtıyor orada. Oyunun ilginç bir şekilde İngiltere'de en çok satan oyun olup Assassin's Creed tarihinin en az satan oyunlarından biri oluyormuş yani. Oyunun kendi içinde yaşadığı çelişki inanılmaz. Nasıl oluyorsa. Evet, sabotaj edince kıllandılar. Geliyorlar şu an. Beynine inmemiz lazım şu adamın sanırım. Evet, ilk Air Assassinate, oh yes.
The sanitary inspector.
Yapıştırdım, kimsenin umurunda değil. Her zaman gibi.
This man is dead.
Oo, kavga var. Oy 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 oy, işte bu. Oyunun en güzel yanlarından biri arkadaşlar. Dövüş sistemi. Counter'ımızı yapalım. Oh yeah. Sen öyle barzo gibi sallarsan bıçağı kaçar tabi. Oyunun dövüş sistemi çok hızlı olmuş. Uçuyor hatta. Ama combo sistemi şu yani, kare kare spam spam. Sürekli kare sürekli kare falan filan. Güzel ama bayağı aksiyonunu iyi dövüyor yani.
Ferris.
Ferris, I'm coming. O stealth moda girmeyi unuttuk bak.
Have to head for higher ground.
Şu olay işte. Şapkayı çıkarıp takma olayı. Bayağı iyi gençler. Şuradan geçirelim oraya. Oo, çıkamadık lan. Çıkar mısın artık? He. Hayda.
<clears throat>
Ha, buraya çıkacakmışız. Müzikler süpermiş ya.
Oh yeah. Birader sen kimsin? Selamünaleyküm kardeş. Terör estiriyorum şu an. Önüme geleni dövüyorum. Bunlar kolay adamlar da o yüzden. Hazır kolaydayken tadını çıkaralım. Kulaklık düşmezse artık. Assassin mod. Yapıştır. Çocukları korkutuyorum. Ne yaptı lan o diyor çocuklar. Ah. Oo, Eagle Vision. Yeah. Kralınız gelsin birader. Senin ağzını kırarım. Oğlum ne koyuyor herif ya. Aa, elinde şey var lan. Elinde buckle var. Kapıyı açıyoruz şu an. Nereye gidiyor? Bu kapı nereye açılıyor? Evet. İşaretle diyor. Bir şeyler yap diyor. Şimdi PS4 15 dakika mı alıyordu lan?
Evet.
Ha tamam.
Kendi şeyiyle kaydediyorsan arabayla 15 dakika alıyor.
Aynen. Başka nereye kaydedeceğim?
Arabayla.
Arabam yok. Ben fakir editörüm.
Good for you.
Çok fakirim. Adam gördü beni yalnız. Oo, sıcak burası. Salak salak oynuyorum arkadaşlar şu an, bir saniye. Geliyorlar. Aa! Sen kimsin birader? Jacob o kadar barzo dövüyor ki yani böyle şey yapasım gelmiyor benim. Abi duvarda yürüdüm.
Bunu yapmışsındır.
Bildiğin Spider-Man gibi yürüdüm duvarda şu an.
Çünkü bu Assassin's Creed.
İnanamadım. Merdiven varken duvarda yürüyen Jacob. Uf, ne koydum ha. Hayır, Ubisoft'ta kimse mi demiyor ulan biz bunu yaptık ama adam duvarda yürüyor birader diye demiyor mu kimse, ben anlamıyorum.
Yani eski Rayman'cılardan da mı yok artık? Kapı açılmıyor net. Olsun ya, oyunun şeyi güzel. Atmosferi güzel. Londra falan iyidir.
Tabii canım ya.
Londra iyi birader. Jacob çok cool herif. Ben onu sevdim. Evet geldik. Gene bir sanayi odasındayız. Patronumuzu assassin edeceğiz. Hızlı bakışımızda. İçeride duruyor kendisi.
Mr. Ferris, sir.
Bu kim? Türk bu kesin. Mr. Ferris diyor.
The lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
Fabrikada bir şeyler oldu ama dedi sıkıntı var diyor.
Fine. Dock his wages.
O da diyor sen de sıkıntıyı çöz diyor.
Yes, sir.
Tamam diyor. Yani bu kadar da
Sıkıntı varsa ben de varım birader diyor.
aynen sıkıntı varsa ben de varım birader diyor.
Ya sıkıldık ya. Bu ne biçim gün abi?
Kardeşim pazar günü.
Should be all right final price, Mr. Ferris.
Yarın benim okulla sen ofise gideceksin.
Pazar gives a shit.
Sen okula gideceksin. Ben buradan oraya atlayabilir miyim? Orası sıcaktır lan. Vallahi atladık. Sıcak bucak dinlemiyor Jacob.
Yakup.
Ne alakası var kardeşim?
Yakup oğlum o işte.
Yok Jacobs. Anasını satayım.
Esprin kötüydü, bu yüzden kötü hissetmelisin.
Bu Jarvan'a Yarvan demek gibi bir şey. Aha.
Onu da sadece sen diyordun zaten, o yüzden komik.
Abi hayır, Jarvan olmuyor yani. Çünkü o bunlar J'ye Y dediği için.
Onlar kim onlar? Kim onlar?
Kardeşim kurcalama sen. Bak lamba da sallanmadı bak. Çık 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 çık.
Dear sir, I am pleased to inform you that I have managed to secure a source of iron ore to generate a steady profit for many a year to come and provide the raw material to build several.
Şimdi beynine ineceğim adamın arkadaşlar. Hazırsak. Çık kardeşim. Heh. Selamünaleyküm birader. Assassin'in kralını yaptım ya. Bu kulaklığın da ağzını burnunu kıracağım şimdi. Şöyle kullanayım. Heh.
It is done.
Bak bak herifte karizmaya bakar mısın?
Oh?
Böyle bir karizma olabilir mi?
What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starrick's machine.
Ne gülüyorsun lan? <laughs> Seni duyuyorum oradan.
A
Gülmüyorum oğlum ben, ne güleceğim?
Seni duyuyorum oradan.
large bolt, but not enough. Your Grandmaster will fall.
But not enough.
You assassins can circle London to your heart's content.
Sizin ağzınızı burnunuzu dağıtacağım diyor.
The mechanism we have built has been going strong for 100 years.
Jacob kızgın. Adamın dişlere bak.
1,000.
Anasını ipana ile fırçalıyor herhalde.
It is the very city itself. We will take London from your hands.
Oyundaki her şeyden daha güzel dişler.
Espriler mükemmel.
You Croydon.
Hayır kardeşim grafik olarak yemin ederim bembeyaz dişi var adamın.
You lurk in the shadows like a coward. I doubt it.
Öldü. Hani bıçak izi yok orada, kan var sadece.
Bu ne? Yeni adet mi? Mendille öldürdüğün adamın kanını silmek.
Tabii kan çok önemli biliyorsunuz.
Koleksiyonu yeni şey yapmış. Neyse yani. Değişik bir assassinate oldu. Hemen escape the area. Aynen. Her zaman gibi. Kaçıyoruz. Kaçış yolum çok temiz nasıl oluyorsa. Kimse yok. Oo, trendeyiz. Aksiyon var. 13 dakika olmuş. Geliyorlar. Gel babacım. Ağzını burnunu kırarım seni. Kimsin lan? Tren macerası Rax. Dur lan dur. Kronometreyi ayarlıyorum. Gel bir lider. Kavga var gel. Oha ne oldu lan? Üçgen çıktı. Üçgen ne? İnsan X. Şöyle seni hemen kalkanını kırdım. Sen vuracaksın. Ben sana counterlayacağım. Sonra seni döveceğim. Acaba double finish yapabiliyor muyum? Of. Of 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 yaptım lan. Biraz yamuk yaptım ama. Uf. Nice. Kömürün içinde dövüşelim. Bir Uncharted misali Syndicate yollarında şu an trenden kaçıyoruz ama Jacob pek bir rahat. Makinist kafayı yedi. Treni durdurmaya çalışıyor. Niye? Dead End'de miyiz? Ya of kulaklık. Oh no. Ya. Allah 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 Allah. Oh yeah. Jacob'da inanılmaz kaçışlar. Aslanım benim. Adam assassin birader.
Oh, we seem to have made an unscheduled stop.
Yapacak bir şey yok. Esprisini de yaptı. Çocuğu koyarım dedi. Aşağı inelim. Hadi be.
Peki çocuk koyma olayı hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Kardeşim ben çocuk koyma hakkında ilgili düşüncelerimi şu an burada söylersem
Hayır, ben bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum da.
<laughs> bir daha beni izlemeyebilir insanlar. Manyak diye.
Onu o zaman başka bir ortamda tartışalım hocam. Çünkü ben merak ediyorum bunu.
Başka bir Abi çocuk koymanın fizyolojik olarak
Aynen, ben de ondan bahsedecektim. Yani bir terapist olarak çocukların bu patolojik yapıda nasıl büyüyüp sonra koyulduğu hakkında bir araştırmanızı okudum. Oradan merak ettim de ben. Bunu bir ara konuşalım hocam.
Satıcı bana hangi araştırmadır o? Şu an ama görev bitti maalesef. Zamanımız doldu. Programımızın sonuna geldik. Çocuğun koyulması ile ilgili daha çok yazı yazacağım ben. Gerek çocuk koyulma olsun, koyulan çocuğun koyulduktan sonra işte şey olsun. <laughs> Aklıma gelmedi bir şey. Evet arkadaşlar, şu an Syndicate'in hızlı bakışını şu an herhalde bitirdik, gerçekleştirdik. Bilmiyorum ama gerçekleşti mi? Bakayım devam ediyor mu bölüm? Hatunumuza geçtik ama tabii hatunumuzu oynamayacağım çünkü onun için bu kadar spoiler vermeye gerek yok. İki karakter var. Bildiğiniz gibi Jacob'la Evie'nin ikisinin de özellikleri farklı. Jacob daha çok barzo. Yakın dövüşüyor, böyle ağzını kırıyor insanların. Evie daha çok saklanıyor, stealth takılıyor. Onlara ayrı özellikler de verebiliyorsunuz. Ability ağacında. Çocuğu koyan genelde Jacob ama onu yapacak bir şey yok.
Yard. Guard quarters. Brewster's laboratory.
Evet, şu an haritaya bakıyoruz.
This is where the piece of Eden will be located.
Tabi burada Evie ile de bir göreve çıkacağız sanırım. Ben heyecanlıyım.
No loose ends. Now, to decouple the locomotive and create a diversion.
Yanma efekti muhteşem yüzyıldan hocam yalnız.
Where is it? Huh?
Dayı sen sarhoş musun?
Where's Brewster's supply?
Ayaş. İt.
Meter.
Mita ne oğlum? Abi rahatlığa bak. Görmeyeceğinden çok emin yani. Evet arkadaşlar, buradan sonra artık devam etmek istiyorsanız oyunu alıp oynayacaksınız. Bence alın. Çok heyecanlı gidiyor çünkü şu an. Oyuna yeni başladık ama olsun. Bir sonraki arkadaşlar videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.